Merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci dersimizde yine birlikteyiz. İlk dersimizde araştırma problemini tanımlamaya çalıştık. Artık burada çerçevesini daha da netleştirmeye çalışıyoruz. Üzerinde çalışacağımız konunun. Eğer biz araştırmamız kapsamında ilişkileri inceliyorsak, neden sonuç ilişkilerini ortaya koymaya çalışıyorsak, değişken kavramının ne olduğunu biliyor olmamız lazım. Değişken dediğimiz şey bir durumdan diğerine farklılık gösteren özellikleri aslında tanımlıyor. Değişkenleri biz üç farklı şekilde sınıflayabiliyoruz. Yapı, özellik, değer ve neden sonuç ilişkisi olarak. Şöyle bir örnek üzerinden gidelim. Ee, öğrencilerin oyun bağımlılıklarının ders başarılarına etkisini incelediğiniz bir çalışmada e, ders başarısı öğrenciden öğrenciye değişen bir özelliktir. Ya da oyun bağımlılığı öğrenciden öğrenciye değişen bir özelliktir. İşte bunlar bu araştırma kapsamında bizim değişkenlerimiz. Bu değişkenler e, yapı özellik olarak, değer olarak, neden sonuç anlamında farklılık gösterebiliyor. Baktığımızda yapı ve özellik açısından nicel ve nitel araştırmalar olarak, e, değişkenler olarak ayırıyoruz. Değer bakımından baktığımızda sürekli ve süreksiz değişkenler olarak ayırıyoruz. Neden sonuç ilişkisi açısından baktığımızda da bağımlı bağımsız değişken olarak bunları ifade edebiliyoruz. Bağımsız değişkenler de kendi altında dörde ayrılıyor. Değiştirilebilen, seçilmiş, düzenleyici ve dışsal değişkenler. Bunları birer örnek üzerinden açıklamaya çalışalım. Nicel değişkenler, biz o bir özelliği sayılarla, miktarla ifade edebiliyorsak bunlar bizim nicel değişkenlerimiz. Mesela öğrenci başarısı gibi, kardeş sayısı gibi, yaş gibi, boy gibi değişkenler nicel değişkenler. Nitel değişkenler ise kişinin sahip olduğu özellikleri sınıflandırarak ifade edebiliyorsak bu değişkenler de bizim nitel değişkenlerimiz. Buna kategorik değişken de diyebiliyoruz. Mesela medeni durum gibi, cinsiyet gibi değişkenler de nitel değişkenlerimiz. Sürekli ve süreksiz değişkenler, eğer bir özellik iki değer arasında sınırsız değer alabiliyorsa sürekli değişken, tek bir değer alabiliyorsa da süreksiz değişken olarak ifade ediyoruz. Şimdi sürekli değişken dedik ki iki değer arasında sınırsız değer alabilmesi. Yani şöyle düşünelim, yaş, yaş değişkeni üzerinden gidecek olursak, yaş değişkenini biz bir yaşında, iki yaşında, beş yaşında gibi de tanımlayabiliriz. Ama bir kişinin işte bir buçuk yaşında olduğunu ya da bir yıl, üç ay, iki günlük olduğunu ifade edebiliriz. Bakın bir yaşla iki yaş arasında biz Sınırsız değer verebiliyoruz. Yani kesirli ifadeler, ondalıklı ifadeler kullanabiliyorsak bir değişkenle ilgili bunu sürekli değişken olarak ifade ediyoruz. Süreksiz değişken ise sadece tek bir değer alabilir. Mesela kardeş sayısı. Kardeş sayısı bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, beş olabilir ama kimsenin bir buçuk kardeşi olmayacaktır. Ee, bağımlı ve bağımsızlık durumunu ise aslında biz ortaya koyduğumuz araştırma problemine göre şekillendiriyoruz. Bağımlı değişken, bağımsız değişkenin etkisi sonucunda ortaya çıkan değişken, sonuç değişken yani. Bağımsız değişken ise bağımlı değişkene etki eden değişken. Şimdi e, bağımlı ve bağımsız değişken için biraz önce değişkenleri tanımlarken verdiğim örnek üzerinden gidecek olursak, e, öğrencilerin oyun bağımlılıklarının başarılarına etkisini incelediğimiz bir araştırmadan bahsetmiştim. Burada sonuç olarak ortaya çıkan değişken hangisi? Ders başarısı. Buna etki eden ne? Oyun bağımlılığı. Dolayısıyla oyun bağımlılığı bizim için bağımsız değişkenken ders başarısı da bağımlı değişken olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bir değişken sadece tek bir kategoriye mi girebilir? Hayır, bir değişken hem nicel olabilir, hem sürekli olabilir, hem bağımlı olabilir. Ya da nicel, süreksiz ve bağımsız olabilir. Nitel, süreksiz ve bağımsız olabilir. Mesela bunlara birer örnek verecek olursak, mesela biraz önce başarı dedik. Başarı nicel bir değişken, sürekli bir değişken ve biraz önce vermiş olduğumuz örnekte de bağımlı bir değişkendi. Ama kardeş sayısı dedik. Kardeş sayısı nicel bir değişken, süreksiz bir değişken. Araştırmalardaki kurgumuza bağlı olarak e, ağırlıklı olarak da bağımsız değişken olabilir. Dolayısıyla sadece tek bir kategoriye gireceğini düşünmeyelim. Bağımsız değişkenin de dört farklı başlıkta tanımlayabileceğimizi söylemiştik. Değiştirilebilen değişkenler araştırmacının müdahale ettiği, değiştirdiği bağımsız değişkendir ve nitel bir değişkendir. Mesela öğretim yöntemi, e, tedavi türü değiştirilebilen değişkenler arasında sayılabilir. Seçilmiş değişken ise araştırmacının müdahale etmediği, ortamda var olan değişkenlerdir. Mesela cinsiyet gibi, yaş gibi, okula devam durumu gibi. Bu nitel bir değişken de olabilir, nicel bir değişken de olabilir. Düzenleyici değişkenler, bağımlı değişken ve bağımsız değişken arasındaki İlişkiyi düzenleyen ve etkileyen değişkenlerdir. Buna ikinci düzey bağımsız değişken de diyebiliyoruz. Örneğin sınav kaygısının sınav performansına etkisinin incelendiği bir araştırmada öğrencilerin sınav deyim, e, deneyimi düzenleyici bir değişken olarak e, karşımıza çıkıyor. Dışsal değişken, kontrol değişkeni dediğimiz ise bağımlı değişkenle ilişkili olan ancak araştırmada etkisi test edilmeyen değişkenler de e, kontrol değişkeni olarak karşımıza çıkıyor. E, uzaktan ve yüz yüze öğrenim gören beşinci sınıf öğrencilerinin Türkçe dersi başarıları arasında bir fark olup olmadığını incelediğimiz bir araştırmayı düşünelim. Bu araştırmada e, bir diğerinden diğerine farklılık gösteren özellikler hangisi? Yani değişkenlerimiz neler? Mesela Türkçe dersi başarısı bu çalışma kapsamında bizim bir değişkenimiz. Diğeri de uzaktan ve yüz yüze öğrenim görme durumu. Baktığımızda bunların hangisi etki eden, hangisi etkilenen, yani etki eden ve sonuç değişkenler hangisi? Türkçe dersi başarısı sonuç olarak ortaya çıkan değişkenimiz, dolayısıyla bağımlı değişkenimiz. Dersin uzaktan veya yüz yüze verilmesi durumu, yani dersin veriliş biçimi de bizim bağımsız değişkenimiz. Peki bu değişkenlerden hangisi nicel, hangisi e, nitel diye baktığımızda Türkçe dersi başarısı bizim nicel değişkenimiz, dersin veriliş biçimi de nitel değişkenimiz. Peki sürekli mi süreksiz mi olup olmama durumuna göre baktığımızda ders başarısı, Türkçe dersi başarısı e, sürekli değişkenken dersin veriliş biçimi süreksiz değişken. Peki bir araştırma sorusunda sadece bir bağımlı bir bağımsız değişken olmak zorunda mıdır? Ya da değişken sayısını sınırlamamız mı gerekir? Hayır. Bir önceki örneğimizi biraz genişletecek olursak, beşinci sınıf öğrencilerin Türkçe dersi başarıları ve derse karşı tutumları dersin veriliş biçimine ve cinsiyetlerine göre farklılık gösteriyor mu şeklinde araştırma sorumuzu genişlettiğimizde buradaki bağımlı ve bağımsız değişkenlerimiz Türkçe dersi başarıları ve derse karşı tutumları bağımlı değişkenlerimiz, bakın ikiye çıktı. E, dersin veriliş biçimi ve cinsiyet ise bağımsız değişkenimiz. Burada da iki tane bağımsız değişkenimiz var. Yine Türkçe dersi başarısı ve derse karşı e, tutum nicel değişkenlerken dersin veriliş biçimi ve cinsiyet nitel ve süreksiz değişkenimiz. Bir başka örnekle devam edelim. Burada e, hepsini tek tek açıklamayacağım. Sadece örnek olması açısından e, üzerinde konuşmak istiyorum. Bilişim teknolojisi dersini laboratuvarda işleyen öğrencilerle sınıfta işleyen öğrencilerin programlama dersi başarıları ve derse katılım puanları arasında fark var mıdır şeklinde bir araştırma sorumuz var. Buradaki yine bağımlı de- değişkenimiz hangisi? Etki olarak ortaya çıkan, sonuç olarak ortaya çıkan aslında değişken. Ders başarısı ve derse katılım durumları bizim bağımlı değişkenimiz. Dersin işlendiği yer ise bağımsız değişken, değişkenimiz. Bir diğer örneğe de bakalım. yedinci sınıf öğrencilerinin matematik dersi başarısı ile Türkçe dersi başarısı arasında ilişki var mıdır dediğimde burada bambaşka bir araştırma e, süreci söz konusu. Aslında burada korelasyonel bir araştırma yapıyoruz ki ilerleyen bölümlerde bunların hepsini konuşacağız. Burada iki tane bağımlı değişkenimiz var. Burada bağımsız değişkenimiz yok. Burada ise yine matematik dersi başarısı ve Türkçe dersi başarısı bağımlı değişken. Şimdi biz e, araştırmada değişkenlerimizi tanımladık. Bu değişkenlerin aslında tanımlanması bir anlamda e, bizim alan yazın taraması yaparken kullanacağımız anahtar kelimelerin de şekillenmesini sağlıyor. Buna göre alan yazın taramamızı yaptık. Problemimizi artık netleştirdik ama biz bir de araştırmanın amacını ifade etmemiz lazım. Araştırmanın amacını biz iki düzeyde tanımlıyoruz. Bir, genel amaçlar olarak, iki, alt amaçlar olarak. Ee, genel amaçlar çalışmada ulaşmak istediğimiz aslında durumu bize söylüyor. Yani hedeflerimizi biz e, genel amaçlarla ortaya koyuyoruz. Alt amaçlarla ise bu genel hedefe ulaşmak için hangi özel amaçları gerçekleştirmemiz gerektiğini ifade ediyoruz alt amaçlarda. Alt amaçları yazarken de farklı şekilde planlama yapabiliriz. İşte her yiğidin farklı bir yoğurt yiyişi vardır. Bunu düz cümle olarak ifade edebilirsiniz. Soru cümlesi olarak ifade edebilirsiniz. Ya da e, hipotez olarak ifade edebilirsiniz. Şimdi örnek araştırma sorularımız var. Burada biz betimsel bir araştırma yapıyorsak burada genelde nedir sorusuyla bunu ifade etmemiz gerekiyor. Mesela öğretmenlerin dijital okuryazarlık düzeyleri nedir şeklinde ifade edebiliriz araştırma sorumuzu. Ya da öğrencilerin yeni müfredat konusundaki görüşleri nedir şeklinde de ifade edebiliriz. Ee, biraz önce korelasyonel araştırmaya ışık tutuyor buradaki soru demiştim. Ee, işte korelasyonel bir araştırma yapıyorsak oradaki soru, eğer biz araştırma sorusunu çift yönlü olarak ifade edeceksek, birazdan hipotezleri konuşurken çift yönlü ve tek yönlüyü de konuşacağız. Evdeki kitap sayısı ile çocukların okuma becerileri arasında bir ilişki var mıdır diye sorduğumda bu e, çift yönlü. Evdeki kitap sayısı arttıkça çocukların okuma becerileri artar dediğimde de tek yönlü. Aslında tek yönlü de ben yönü doğrudan ifade ederken çift yönlü de herhangi bir yön ifade etmiyorum. Eğer bir karşılaştırma araştırması yapıyorsam burada oluşturacağım araştırma soruları da şu şekilde olabilir. Eğer çift yönlüyse çocukların sosyal becerileri arasında cinsiyete göre fark var mıdır şeklinde bir kurgu yapabilirim. Tek yönlüyse kız çocukların sosyal becerileri erkeklere göre daha yüksektir ya da daha düşüktür şeklinde kuracağım bir e, ifade, düz cümle bakın bu. Düz cümle e, araştırmanın amacını, alt amaçlarını oluşturmamı sağlayacak. Bu soru olarak ifade etme ya da düz cümle olarak ifade etme kısmıydı. Bir de dedik ki biz araştırmaları, e, alt amaçları hipotez olarak da ifade edebiliriz. Aslında hipotezleri biz daha çok nicel araştırmalarda kullanırız. Nitel araştırmalarda çok fazla e, hipotez kurup bunu test etmeyiz. Bu e, nitel araştırmalarda daha çok araştırma sorusu olarak ifade edebilir, ederiz. E, hipotez araştırmada test edilmek üzere oluşturulmuş ifadeler. Aslında e, bağımlı değişkene ait puanlar için gruplar arası farkın ya da değişkenler arasındaki korelasyonun testine odaklanıyor hipotezler. Diğer taraftan da aslında oluşturduğumuz hipotezler araştırmacının araştırma sonucuna ilişkin beklentisini de yansıtıyor. Ama bu bir beklenti. Her zaman e, araştırmacının beklentisi doğru çıkmayabilir. Yapılan analizlerin sonucunda ancak biz bu beklentinin doğru olup olmadığını söyleyebiliriz. Hipotezleri biz oluştururken sıfır hipotezi ya da araştırma alternatif hipotez olarak iki hipotez oluştururuz. İstatistiksel olarak bizim test ettiğimiz hipotez aslında yokluk hipotezidir ya da sıfır hipotezidir. Ama biz araştırmalarda genelde bu yokluk hipotezini kullanmayız. Ağırlıklı olarak araştırma hipotezini ifade ederiz. Ama dediğim gibi arka planda aslında test edilen e, sıfır hipotezidir. Sıfır hipotezinde biz farkın ya da korelasyonun olmadığını e, ifade ederiz. Bir örnek üzerinden gidelim yine. Oyun bağımlılığı yüksek ve düşük olan çocukların akademik başarıları arasında fark yoktur dediğimizde burada yokluk hipotezini kurmuş oluyoruz. Ya da oyun bağımlılığı düzeyi ile çocukların akademik başarıları arasında ilişki yoktur dediğimizde gene H sıfır hipotezi dediğimiz yokluk hipotezimizi kurmuş oluyoruz. Peki alternatif hipotezde ne yapıyoruz? Burada da birinde yokluğu ifade ederken burada ilişkinin e, ya da farkın var olduğunu aslında ifade ediyoruz. Oyun bağımlılığı aynı örnekler üzerinden gidecek olursak Oyun bağımlılığı yüksek ve düşük olan çocukların akademik başarıları arasında fark vardır şeklinde ifade edebiliriz. Ya da oyun bağımlılığı düzeyi ile çocukların akademik başarıları arasında ilişki vardır diyebiliriz. Şimdi biz bu oluşturduğumuz alternatif hipotezi tek yönlü ya da çift yönlü olarak aslında yazabiliyoruz. Ee, eğer ben ilişkinin yönünü açık bir şekilde ifade ediyorsam buna yönlü ya da tek yönlü hipotez olarak ifade ediyorum. Mesela öz yeterlilik ile performans arasında pozitif yönde ilişki vardır. Çalışma süresi arttıkça başarı artar. Bakın ilkinde e, ilişkinin pozitif yönde olduğunu ifade ettim. İkincisinde başarının artacağını ifade ettim, yön belirttim. E, probleme dayalı öğrenme yöntemiyle ders işleyen öğrencilerin başarıları daha yüksektir dediğimde gene başarının hangi yönde yükseleceğine ilişkin e, ifademi oluşturdum. Yönsüz olarak ben e, araştırma hipotezini oluşturacaksam öz yeterlilik ile performans arasında bir korelasyon vardır dedim. Bir korelasyonun olduğunu evet söylüyorum ama hangi yönde olacağına ilişkin herhangi bir ifade kullanmıyorum. Aynı şekilde çalışma süresiyle başarı arasında bir ilişki vardır diyorum. İlişkinin yönü hakkında herhangi bir bilgi vermiyorum. Şimdi daha önce kullanmış olduğumuz araştırma soruları üzerinden devam edecek olursak, bilişim teknolojisi dersini laboratuvarda işleyen öğrencilerle sınıfta işleyen öğrencilerin programlama dersi başarıları ve derse katılım puanları arasında fark var mıdır şeklinde oluşturduğum araştırma sorusunda benim yokluk hipotezim, sıfır hipotezim ne olabilir? Bilişim teknolojisi dersini laboratuvarda işleyen öğrencilerle sınıfta işleyen öğrencilerin programlama dersi başarıları ve derse katılım puanları arasında fark yoktur dediğimde bu benim araştırmamın yokluk hipotezi. Peki araştırma hipotezine bu puanlar arasında fark vardır dediğimde de benim araştırma hipotezimi oluşturmuş oluyorum. Peki bunu ben e, vardır dediğimde aslında çift yönlü bir, bir şekilde e, araştırma hipotezimi kurdum. Peki bunu yönlü olarak ifade edecek olursam nasıl ifade edebilirim? Bilişim teknolojisi dersini laboratuvarda işleyen öğrencilerin Ders başarıları, programlama dersi başarıları ve derse katılım puanları dersi sınıfta işleyen öğrencilere göre daha yüksektir ya da daha düşüktür dediğimde de yönlü olarak araştırma hipotezimi oluşturmuş olacağım. Ee, hemen ikinci örneğimize de bakalım. yedinci sınıf öğrencilerin matematik dersi başarısı ile Türkçe dersi arasında ilişki var mıdır şeklinde araştırma sorumu oluşturdum. Bunun sıfır hipotezi yedinci sınıf öğrencilerin matematik dersi başarısı ile Türkçe dersi başarısı arasında ilişki yoktur dediğimde H sıfır hipotezimi, yokluk hipotezimi oluşturmuş oluyorum ve e, tekrar belirtmek isterim. İstatistiksel olarak arka planda sınanan aslında bu hipotezdir. E, bunu ilişki vardır şeklinde ifade ettiğimde araştırma hipotezimi oluşturmuş oluyorum. yedinci sınıf öğrencilerinin matematik dersi başarısı arttıkça Türkçe dersi başarısı artar şeklinde kurduğumda ise yönlü bir araştırma hipotezi oluşturmuş oluyorum. Şimdi araştırmamızın amacını oluşturduk. Şimdi araştırmamızın önemini ortaya çıkarmaya sıra geldi. Aslında araştırmanın önemi araştırmacının e, bu araştırmayı yapma nedenini kendi e, düşüncesiyle ifade ettiği alan burası. Öyle düşünebilirsiniz. Bu araştırma neden önemli? Neden güncel? Alana, uygulamaya katkıları neler? Ben bu araştırmayı gerçekleştirdiğimde hangi soruna çözüm bulacağım? Bir öğretmen olarak bu benim hangi noktalarda işime yarayacak? Ya da bir akademisyen olarak hangi noktalarda işime yarayacak? Peki benim ortaya koyacağım sonuçlar mevcut kurama, kuramsal altyapıya ne gibi katkıları olacak? Bunların mutlaka önem kısmında e, vurgulanması gerekiyor. Önemi yazarken işte düşünülmektedir, bu tür sonuçlar beklenmektedir gibi ifadeler kullanabiliriz. Burada gene alan yazınından faydalanabiliriz, atıfta bulunabiliriz ama aslında araştırmanın önemi dediğim gibi daha araştırmacının kendini özgür hissettiği, kendi ifadelerle araştırmasına atfettiği önemi anlattığı kısım aslında. Ee, geldik araştırmanın sayıltılarına. Sayıltı biraz böyle araştırmalarda e, yazması zor olan kısımlardan bir tanesi. Burada araştırmaya temel, temel alınan ve doğruluğunun ispatlanmasına gerek duymadığımız durumlardır sayıltılar. Ee, ama bu ispatlamaya gerek duymuyor olmamız demek bunları kontrol etmeyeceğimiz anlamına da gelmez. Burada hmm, bazen hipotez ve sayıltı birbirine karıştırılır. Hipotezleri biz test ederken, doğruluğunu test ederken araştırma kapsamında sayıltıları kesinlikle test etmiyoruz. Doğru olduğunu kabul ediyoruz. Ama e, Burada mesela ankete verilen cevaplar samimidir. İşte örneklem evreni temsil eder gibi aslında kontrol etmemiz gerekirken bunu varsayarak yola çıktığımız durumlara lütfen dikkat edelim. Bu tür ifadeleri kullanmaktan da mümkünse kaçınalım. Mesela zenginleştirilmiş öğrenme ortamlarının öğrencilerin tarih dersindeki performansına etkisini incelediğimiz bir araştırmada öğrencilerin dersteki performanslarının geldikleri sosyoekonomik çevreden bağımsız olduğunu varsayabiliriz. Ama bu dediğim gibi varsayım olarak belki bunu ifade etsek de mutlaka araştırmanın geçerliliği sonuçlar doğrultusunda geçerli olacaktır. Araştırmanın sınırlılıklarına baktığımızda burada araştırmada yapmak isteyip de e, bazı nedenlerden dolayı yapamadığımız durumlar söz konusuysa bunu sınırlılık olarak ifade etmemiz lazım. Beşinci sınıf öğrencilerin teknopedagojik alan bilgilerini belirlemeye yönelik bir tarama araştırması yapmayı planladığımızı düşünelim. Ölçeği Ankara ilinde belli okullarda uygulama yapmak için resmi izinlerimizin hepsini aldık. Ama uygulama yapmaya gittiğinizde beş tane okulun müdürü uygulama yapmamıza izin vermedi. Bakın bu sizin elinizde olmayan bir durum. Siz resmi izinlerinizi almışsınız ama uygulama yapamadınız. İşte bu durumu sınırlılık olarak ifade edebilirsiniz. Ee, burada önemli noktalardan bir tanesi araştırmanın sınırlılığıyla araştırmacının sınırlılığı zaman zaman birbirine karıştırılıyor. Ve mesela araştırma işte şu ille sınırlıdır. Araştırma, araştırma şu veri toplama araçlarıyla sınırlıdır. Ya da A değişkeniyle e, sınırlıdır gibi aslında araştırmacının kendi koymuş olduğu sınırları sınırlılık olarak yazıyoruz. Burada biz yapmak isteyip de yapamadığımız durumları sınırlılık olarak ifade edeceğiz. Ee, son olarak araştırmalarda tanım kısmını e, bakacağız. Burada tanımlarda biz kavramsal çerçevede her ne kadar araştırmada kullandığımız kavramları tanımlamış olsak da e, burada mümkün olduğunca farklı anlam yüklediğimiz kavramlar varsa tanımlar kısmında bunu mutlaka vermemiz gerekiyor. Ee, Biz kavramları tanımlarken kavramsal ya da işlevsel olarak tanımlayabiliriz. Mesela süreç değerlendirmenin öğrencilerin katılımına ve ders başarısına etkisini incelediğimiz bir araştırmada eğer biz süreç değerlendirmeye farklı bir anlam yüklüyorsak o süreç değerlendirmenin ne olduğunu mutlaka tanımlamamız gerekecek. Yine ders başarısını bildiğimiz standart işte vize sınavlarından, final sınavlarından alınan notlar şeklinde planlıyorsak burada belki tanımlamaya ihtiyaç yok. Ama biz burada ders başarısında işte görevler, projeden aldıkları sorumluluklar, e, yapmış oldukları sunumlar, derse katılımları ve buna ek olarak vize ve final sınavlarından aldıkları notlar şeklinde tanımlıyorsak bunu mutlaka e, tanımlar kısmında detaylı olarak vermemiz gerekiyor. Teşekkür ederim.